Türk yapımı hayatta kalma oyunu olan Erzurum oyunu Steam'de. Erzurum oyunu ne zaman çıkıyor? Türk oyun şirketi Erzurum isimli yeni bir hayatta kalma oyunu geliştirdi. Erzurum, popüler dijital oyun platformu Steam üzerinden kullanıcıların erişimine sunulacak. Son yıllarda kullanıcılar tarafından sıkça tercih edilen Türk yapımı oyunlara bir yenisi daha ekleniyor. Oyunun tanıtım filmi de dikkatleri üzerine çekti. Hayatta kalma temalı Erzurum oyunu dijital oyun platformu Steam üzerinden kullanıcılara sunulacak.
Erzurum soğuğu oyuna konu oldu. Türkiye'nin en soğuk şehirlerinden biri olan Erzurum, hayatta kalma oyununa konu oldu. Erzurum oyunu dijital oyun platformu Steam'de yerini aldı. Türk oyun şirketi tarafından geliştirilen Erzurum isimli oyunda Taylan isimli karakterin Erzurum'daki yolculuğu konu ediliyor. Ayrıca Erzurum'la geçen bu oyunun müzikleri de çok dikkat çekti. Ne zaman sunulacak? 20 Ocak 2021'de erişime sunulacak olan oyunda hikaye, serbest mod ve meydan okumalar gibi oyun modları bulunuyor. Hayatta kalma türündeki yapımda oyuncular aynı The Long Dark gibi dondurucu soğuğa, vahşi doğaya, açlığa ve susuzluğa karşı mücadele edecek. Hayatta kalma temalı oyunlar son yıllarda oldukça popüler olan türler arasında yer alıyor.